Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size e, yardımcı olabilir belki bir video hazırladım. Ben bu videoyu hazırlama hikayemi de anlatayım ya. Aslında pek bir şey yok da. F S Oyun diye bir kanal var arkadaşlar. Çoğunuz bilirsiniz zaten. Kanal küçük bir kanal değil yani. sekiz bin abonesi falan mı ne vardı hatırlamıyorum pek. Oradan gördüm, gerçekten de yardımcı oldular. Eğer videoyu izliyorlarsa teşekkür ederim onlara. Bu videoda arkadaşlar size beş liraya C S G O'da hangi skinleri alabileceğinizi göstereceğim. İlk başta tabii ki de P iki bine göstereyim. Nabız. Bu arada tam beş lira arkadaşlar. beş lira bir kuruş değil. <laughs> Tam beş lira, hatta bir kuruş artmıştı. dört doksan dokuz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Silah gerçekten çok güzel skin. Hem de çok ucuz. otuz kuruş muydu neydi? Sıradaki silahımıza geçelim. Abi neye satın alma süresi sona erdi ya? Niye kill çekmedi? Dur. Tabancalar çift kobalt. Ta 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 ta. Abi ben çift baretleri bunun üstünde skin tanımam ya. Önceden şehir şokunu bayağı bir seviyordum. Ama sonradan bunu görünce ne bileyim bana çok güzel geliyor. kırk kuruş bu da. Hatırladığıma göre yani. Ezbere rakamlar söylüyorum. Vallahi kırk kuruşu aldım ben bunu, tam kırk kuruş. Tam hatırladıklarımı söyleyeceğim. Şöyle göstereyim, çok güzel bir skin arkadaşlar. Kelebeğim de şekil, önümden çekil. Ee, sonra tabancalardan nane kimono. Ta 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 ta. Bu da yirmi kuruş muydu neydi? O civarlarda bir şey. Bu da çok iyi arkadaşlar. Ta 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 ta. Tatlı duruyor yani. Eğimim benim kötüdür. Neyse sıradaki silahımıza geçelim hemen. Şuradan buradaki silahlarımız bitti. Nova elma şekeri. Tak tak. Bu arkadaşlar az aşınmış aldım ben. on altı kuruştu. Yani bence en iyi Nova'lardan biri bence bu. Yani çok tatlı duruyor. <laughs> Tak tak. Şöyle kill çekelim tekrardan. Ha, bayağıdır video gelmiyordu arkadaşlar. Onun da nedenini söyleyeyim. Anneannemdeydim. Evet, Eren abiyle barıştık falan işte. Sıradaki silahımız arkadaşlar M iki, M iki yüz kırk dokuz sistem kilidi. Çok ucuzdu yani, kırk kuruştu galiba, hatırlamıyorum. Yani bu hafta çıkabilir. Güvenemiyorum. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok, yani çok değil de iyi duruyor yine o fiyatına göre. Bunun statları da doksan kuruş mu neydi? Şöyle göstereyim, az aşınmış mıydı, görev miydi hatırlamıyorum.
Şöyle kilimizi de çekeyim. O kadar fazla silah silah almadım. M P dokuz ok arkadaşlar. Benim ismim de Arrow. Arrow'un Türkçesi de ok olduğuna göre İngilizcem mükemmeldir. Ta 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 ta. Bu da güzel duruyor. Fiyatı da ucuzdu. kırk kuruş muydu neydi? Ee, kafa tasları. Bu çok güzel duruyor. M P yedide bunları skin tanımam ben. Bir ara bunun İngilizcesi vardı. İngilizce Türkçe'ye çeviremediğim için alamamıştım. Gördüm aldım. Allah bayağı güzel duruyor. Şöyle de göstereyim size. Ta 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 ta. Tekrar kilimizi çekelim şöyle. Hafif makineler. E, kimyasal yeşil. Yani iki tane bir siyah kara yeşil, yani kapalı yeşil, bir de açık yeşil abi. Yeşilin tonu da çok güzel duruyor ya. Şöyle ateşleyeyim göstereyim. Yani çok iyi duruyor abi. Yani bu da böyle bir skin arkadaşlar. Çok tatlı duruyor yani, kimyasal yeşil. İsmi de kimyasal yeşil. Tekrar kilimizi çekelim. Oradaki işimiz de bitti. Buraya bir şey almış mıyım? Almamışım. Tamam. Buradaki bu takımdaki şeylerimiz bitti. Sıra geldi terörist arkadaşlar. Mac on elma şekeri. Ta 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 ta. Bu da çok da. Oha sen abi bot. Ben bot kick yapmamış mıydım? Neyse o da kalsın hadi. Hatta bot evet C T C T C T C T. Bana kimse gelmedi değil mi? Tamam güzel. Bu da böyle bir skin arkadaşlar. Bu da çok tatlı duruyor. Nova elma şekeriyle. Bu da yirmi kuruş muydu? otuz muydu neydi? O civarlarda bir şeydi. Bu da arkadaşlar Glock on sekiz yeraltı mezarlığı. Bu on sekiz kuruştu. on sekiz kuruştu arkadaşlar. Onu gerçekten hatırlıyorum. Skin'i alamadım yalnız. Kötü oldu bak. Tabanca bunlarda göstermem gereken bir şey yok. Burada da yok. Burada ha, roket patlaması Galilare. Ben savaş görmüş aldım. beş liraya yani kırk kuruştu bu. kırk bir kuruşum artmıştı. Savaş görmüş aldım kırk kuruşa.
Savaş görmüşü bile güzel duruyor yani. <laughs> To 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 to. Şöyle tırrrr. Tekrar kill çekeyim. Gösterecek bir, bir şeyimiz kalmadı büyük ihtimalle arkadaşlar. S G, S G, Mekon. Gösterecek bir şeyimiz kalmadı. O bronz dekoyu da ben beş lirayla al-, almadım bu arada. O eski silahlarımı sattım, eski skinleri. otuz kuruşa görevde kullanmış aldım. Neyse arkadaşlar, bu videodan, bu videodan da bu kadar. Beğenip abone olmayı unutmayın. En yakın zamanda videolara devam edeceğim arkadaşlar. Lan, lan konsol açtım. E abi. Hadi şu üç dakika bitsin bari öyle kapatayım. on dakika bile olmadı la bitiyor. Headshot. Niye saymadı? He arkadaşlar, bu arada ben şeyde ustalaştım. Dur. Kill çekeyim. S S G'de ustalaştım ama nasıl ustalaştım? İyi izleyin. Lan tutmadı. Tuttu. Dürbünsüz S S G'de ustalaştım. Taktiğini buldum abi. Aman koyayım. Ustalaştım da denilemez aslında da. Ve abi headshot ye. Ben onu keseceğim. Abi vuramadım. Tamam, headshot güzel. Abi tutmadı. Abi yine tutmadı. E abi. E bot harbi. E ben senin amına koyayım. Ben sana headshot atacağım. Aa, girmedi headshot. Bakalım neredeler? Biraz size S S G show yapayım hani. <laughs> Yeah. Dün girdim. Tok Eren abilerle falan kapışıyoruz. Abi tutmadı. Tamam, tuttu. Millet dürbünlü de ustalaşmaya çalışır. Ben dürbünsüz de ustalaştım. Bir de abi ama ölmesi lazımdı. Güzel. Buradan onlar mı alır, ben mi alırım, hadi. Hadi başlar. Bir headshot yedi. Hadi sen de headshot ye. E yenge niye headshot yemiyorsun? E abi götüme kadar gir. Abi niye headshot yemedin? Sen bir tane vurdum. Tak headshot. Kelebeğimi de şöyle çevireyim tatlı tatlı.
Hadi otuz sekiz saniye. Abi benim ezeli rakibim mi var? Harbi ciddi botlar. A W P'de aynı taktik işe yaramıyor. Benim bulduğum o taktik. Çünkü A W P'nin sekmesi bundan biraz daha mı fazla ne anlamadım. Aynı taktiği A W P'de de yapıyordum. Bir tane vurdum. Hadi be. on saniye kaldı. Hadi biriniz gelsin. Hadi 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 be kızım. Lütfen. Lütfen birine daha headshot atmak istiyorum. Hadi. Dead shot. Abi tutmadı. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da bu kadar. Şovumu da yaptım hadi. Görüşmek. Abi ne eksi biri? Abi. Are you taş? Are you taş? Görüşmek üzere arkadaşlar. En yakın zamanda Minecraft'ta falan da devam edeceğim. Minecraft'taki dünyam çöktü arkadaşlar. Bu arada bunu da söyleyeyim buradan. O dünyaya giremiyorum. Farklı bir mod yükledim. Sonra o modu sildim. Giremiyorum abi Minecraft'ta. Onun da duyurusunu buradan verelim. Yeni bir modlu şeyine başlayacağız. Yani bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. O bir taneyi bulup headshot atmak istiyorum. Hatta dur. Neredesin be gülüm? Be gülüm. Ben onu alacağım, öyle video bitireceğim. Aldım saniyede. Abi ölmen lazım ama senin. Böyle olmuyor ki gülüm. Abi burada kaldı. Enojlip. Enojlip. E abi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.